Evet, şimdi devam ediyorum üçüncü bölüme ben oyuna. Çok korkuyorum. Umarım korkunç oyun... <laughs> Konuşamıyorum bile. Umarım korkunç şeyler olmaz yani diye düşünüyorum. En son işaret buluyorduk. O kadar yani. Onu hatırlıyorum. İnşallah güzel geçer. Oyun The Murty... Mortuary. Mortuary galiba. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Asistan. Devam ediyorum. Korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bu kadar. <laughs> Allah. Burada başladı bu. E bu nerede başladı ta? Cidden soğuk havaya götür diyor. E biz bunu götürmüştük. Anlamadım olayı. Allah Allah. Bu kim? E bu kim ki? Bu değil. <laughs> E biz bunu götürmedik mi? Ben mi öyle hatırlıyorum? E bu adam gülüyordu, şimdi gülmüyor. Ben evet oyunu bırakmamam yerlerde oyunu bırakıyorum bir anda. Ne yapayım, geriliyorum. Ben de bırakıyorum. Ay ne oluyor? Bayağıdır oyuna girmediğim için birazcık korkuyorum aslında. Şimdi İnşallah yani evet yeni ceset gelmemiştir yani. Diğerlerini yapmış olarak sayıyordur umarım diye düşünüyorum. E ne oldu şimdi? İyiye benziyor. İyi hangisi iyi? Şu galiba değil mi? Buydu. Tamam. Son. Umarım odur. Bir dakika ona ben bir daha bakacağım. İyiye mi benziyor? Doğru herhalde değil mi arkadaşlar? Ya, sanki yanlış yaptım onu. Arkadaşım ya. Hat. Ne kapısı lan? Ne? Nerede? Heh. H harfi. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzına sıçtım seni. <laughs> Şerefsiz.
Alttan çizgiliydi değil mi gençler? E ne yapacağız şimdi? Olay ne bunun? E ne yapacağım bunu ben? E aldım. Ne boka yarıyor bu? İşaret. Şeytanın varlığı bağlamak için kullanılır. Yere atılmaz ancak gardıroba geri koyabilir. E kapı açık dedi. Ben gidiyorum kapıdan o zaman. Anana. <laughs> Şerefsiz. Kapı açık hani. E gidiyorum ben o zaman. Arka kapı mı açık acaba? <laughs> Arka kapıdan bakacağız sana.
That's not it. That's not it.
E ne kullanacağım ben buraya?
That's not it.
E kapı açık demedi mi bu? Aşağıdaki bir, dokuz, yedi, sıfır, dört, dört. Aha. E ben gidiyorum bir tur daha. Şuradan kesilmeden gideyim bari.
I can't use that here.
Ambar anahtarı mı? E ambar anahtarı değil mi burası? E. Aha. Mağaramız açıldı. Boku yedik o zaman bir tur. Bir tur daha. <laughs> Selam. Bu ne? Sa- Sayın Bay Hala. Seninle çalışmak bir zevkti ama üzgünüm ki sana geri dönmeye göze alamam. Etin, Etin Nice çeviriler hakkında daha fazla sorun var ama aynı zamanda paylaştığınız belgeleri de çeyrek ele geçirilmek için gönder gönderebileceğinizi umuyordum. Dürüst olmak gerekirse kopyalarını oluşturabileceğiniz ve gönderebileceğiniz herhangi bir belge son derece yardımcı olacaktır. Bu mektubu eşlik eden paket paylaştığınız semboller oluşturmak için yaptığım kil oymalarından bazılarını içeriyor. Onların içinde bir tutucu tasarladım. Umudum var. Bu ne ya? Ee, konuşmalarınıza dayanarak bunun sahibinin olunan taze kanda reaksiyon girebileceğine inanıyorum. Sizden bu paketin içeriğine bir göz atmanızı ve bunun varlığını bağlamak için uygun bir yöntem görünüp görünmediğini bana bildirmenizi rica etmek istedim. Gizliliğin de benim için son derece önemli. Bu dinin en iyisi. Raymond. Oğlum bu ne diyor ya?
I'm missing something.
Bir bok eksik zaten. Şaşırmadık onu. Bu ne? Kupa. Burada bir bok yok başka. Bu ne? Ah, yine bir şeyleri karıştıracağız ama neleri? Aha.
Are you out there?
Aha.
Uh, hello? Oh, I knew you'd find me. I'm all alone and, and scared.
Korkma.
Please, will you help me?
Sana yardım edeceğim.
I'm fucking scared! Didn't you hear me?
Anlama.
<laughs> Why? Why won't you help me?
Boku yedik. Ağlama kızım. Bir gün her şey geçecek. Bunun içine bir şeyler koyup kombinasyon yapacağız. Ne koyalım? Ne diyor? Şeytana geri geçirmeyi tanışmak.
I can't hold anything else.
Başka bir şey tutamam mı? Ne yapacağız buna? E, bu kızı nasıl... Ananı... Ne oluyor?
Oh, look at this. Who are you now?
Ben Rebecca.
Yes, yes. Look at you, look at you, look at you.
Bakıyorum çok güzel.
Is Raymond here? Do you see what he's doing? Who could do this to someone? I think you should let me out. Let me out, let me out, let me out, let me out.
Tear out your fucking eyes!
I'm going to cut you open.
And stuff the burning embers of this fucking building! You and you beg for death!
Psikopat kadın.
You'll be here soon.
Bir de kilitlemiş. Olmuyor mu lan orada? Açmıyorum kapını. Şerefsize bak. Ne bok yiyeceğiz şimdi? Bu ne? Koy bakayım.
I can't use that here.
Reaksiyon çalışması yok.
I can't use that here.
Ne yapacağız biz şimdi? <laughs> Ne yapacağız gençler? Durmadan çalışıyorum, biraz ilerleme kaydettiğime inanıyorum. Peki ben getirmedim falan da filan da okuyamam. Uğraşamam seni okumaya. E ne bok yiyeceğimizi bilen var mı? Bu ne? Bunu neden yazmaya karar verdim emin değilim. Günlük tutmuyorum falan filan. Geç. Aha, kaset bulduk.
I'm missing something.
This is Raymond Delver. I... I know this will sound crazy, but I believe I am being possessed. If I am to disappear, know that it was not of my own free will, and that I am a danger to anyone I may encounter. I should be killed on sight. This sounds... sounds terrible, but the woman locked in the basement must also be killed. For anyone that may encounter this, if you are experiencing possession, the blood of the possessed will react to the name of the demon present. Injecting the blood of the possessed into a deceased body with demonic tendency will act as a reagent for revealing possession and form the foundation for binding the demon to the body. Then it can be marked with its name and burned. This should banish the demon.
Bu ne diyor ya? Ben şeytan kovucu muyum burada?
I'm sorry for what I've had to do. Know that it was only ever done to stop it all.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Ne olacak şimdi? Reaktif var burada. Bunun içinde bir şeyler dökeceğiz ama ne dökeceğiz?
I can't use that here.
Bunun içine ne dökeceğiz Allah bilir. Bunlardan bir şeyler yapacağız ama alamıyorum.
I can't hold anything else.
Ben niye tutamıyorum bunu? Bu ne? At bakayım yere.
I can't hold anything else.
E nasıl tutamıyorum? At bakayım yere bunu da. Nasıl atacağız yere bunu? <gasps> seksen otuz dört. Oğlum ölüler diriliyor herhalde. Bok yedik. Ay ne oldu şimdi? Ben anlamadım.
Dil öğreniyoruz herhalde. Ha. Aa, isimleri yazıyor. Bizimkisinde bu vardı. Bu vardı. Bu yoktu. Bir dakika, şu olana baktık. Bu vardı. Bunlar da yoktu. Diğeri. Allah belanı. Bir dakika. Üçlü, üç olana bakacağım. Bu vardı. Bu vardı. Bu yoktu. Bu da yoktu. Üç. Bu vardı. Bu vardı. Bu vardı. Bu vardı galiba, değil mi bizde? Fermok. üç H. Bak üç H bu. üç H bu. Bir dakika şimdi. Bir dakika, bunu nasıl alacağız? İşareti al. E, olmadı.
I can't use that here.
üç. Bunu nasıl alıyoruz, buraya bırakıyoruz? E nasıl çıkartacağım ben bunu? Basılı tutup. Aha. Ağzımıza sıçtı. Ağzımıza. Aha. Aha. C K yedim. Oğlum bir şey çıkacak ya. Aha.
Where am I? What happened? Let me go! Hey, what are you doing?
Sorry. This is the only way.
Wait, wait, no, no, why are you doing this? Help me, please! Please, Raymond! Raymond? <laughs> Seriously. Raymond? Why are you hiding? Don't be scared. Let me out, you little shit! You fucking worm! You can never fix what you've done!
Bizim içimize mi girmiş?
See you soon.
E, öldük. Bitti. <laughs> Oyunumuz bu kadardı. Yenildik, oyunu bitti. Oyunu biz de yenildik, bitirdik.